Ümit Bey, kişiye özel seçim beyannamesi açıkladınız. Ne demek bu?
Mükemmel bir şey. Türkiye tarih yazacak.com sayfasından girebilirsiniz buna. Hemen açıklayayım biraz Cüneyt Bey. Şimdi hepimiz aynı denizdeyiz belki ama hepimiz aynı gemide değiliz maalesef. İşte hepimizin karşılaştığı fırsatlar, riskler farklı. Kimimiz gemideyiz, kimimiz teknedeyiz, kimimizin güvertesi su alıyor, kimimiz enkazlara sürükleniyoruz. Türkiye'de çok büyük bir gelir eşitsizliği var ve bu eşitsizlik sadece maddi anlamda değil, diğer bütün alanlarda büyük eşitsizlikler var. Herkesin beklediği şeyler farklı. Mesela Cüneyt Özdemir'in iktidardan beklediği vaatler farklı. Bu yayını yaparken işte benim karşımda duran mesela çalışan arkadaşın farklı, emeklinin farklı, ev hanımının farklı, herkesin çok farklı beklentileri var. Biz herkes eşit, herkes farklı sloganıyla kişiye özel bir seçim beyannamesi hazırladık ve dedik ki 3000'den fazla bizim vaadimiz var. Bu 3000'den fazla vaadi herkese anlatmamız çok zor. Cinsiyetinizi, yaşınızı, nerede çalıştığınızı, çocuk sahibi olup olmadığınızı, meslek grubunuzu giriyorsunuz. Daha sonrasında yaşadığınız ili seçiyorsunuz ve ben size özel, Cüneyt Özdemir'e özel bir seçim beyannamesini, 3-4 sayfalık seçim beyannamesini sizin karşınıza getiriyorum. Bunun dışında mesela ilgi alanları, orada bahsettiğiniz mesela işte şuradaki ilgi alanları, sığınmacı sorununu mu nasıl çözeceğiz? Tersine beyin göçünü nasıl mı gerçekleştireceğiz? Hayvan hakları mı? Savunma sanayi mi? Onları oluşturuyorsunuz, onları seçiyorsunuz ve oradan beyannameyi oluştura geldiğiniz zaman biz İstanbul'da yaşayan bir gazeteci, çocuk sahibi olan bir gazeteci ve ilgi alanları diyelim ki savunma sanayi, hayvan hakları, fırsat eşitliği olan bir gazetecinin seçim beyannamesini karşınıza getiriyoruz. Sadece sizin değil, eşinizin, işte yanınızda çalışanların, sizi çeken kameramanın, herkesin seçim beyannamesini hazır ediyoruz. Bu Türkiye'de bir ilk, çok da gurur duyduğumuz bir şey. Mesela şimdi orada herhangi bir butona basarsanız ilgi alanlarınızı belirttikten sonra sizin orada altta size özel seçim beyannamesinde neler vaat ettiğimizi göreceksiniz. Bu sırada tabii İstanbul'da yaşadığınız için İstanbul seçim beyannamesi var. İstanbul için bizim neler planladığımız var. Eğer gençseniz bir gençlik beyannamemiz var. İlk başta yurt dışında mısınız diye sormamın sebebi şuydu Cüneyt Bey. Yurt dışındaki Türkler için bir seçim beyannamesi var. Eğer ben yurt dışında oturuyorum derseniz hemen yurt dışındaki Türkler için bir seçim beyannamesi var. Mesela bakın şimdi sağ tarafa gelin. Kişisel beyannamenin yanında tüm beyannameye geldiğiniz zaman tüm beyannamenin altında bizim İYİ Parti olarak il il neler vaat ettiğimiz, yurt dışındaki Türk vatandaşlarımıza neler vaat ettiğimiz, gençlere neler vaat ettiğimiz var. Ama ben İYİ Parti Cüneyt Özdemir için ne vaat ediyor diye sormak isterseniz de onu kişisel beyannamenizden doldurabiliyorsunuz. Böylelikle bizim herkesin farklı ihtiyaçları, herkesin farklı beklentileri olduğundan yola çıkarak 85 milyonun 85 milyonuna da özel bir seçim beyannamesi hazırladık. Sloganımız da herkes eşit, herkes farklı.